Allah. Ay. Ay sabah olmuş ya. Hepinize günaydın arkadaşlar. OFSC ailesine hoş geldiniz. Kanalımızı beğeniyorsanız şuradan bir beğeni isterim. Abone olsanız çok sevinirim. Şuradan bir katılırsanız çok sevinirim. Katılana özel rozetlerimiz var. Öyle rozetler zaten görüyorsunuzdur orada arkadaşlar. Katılana özel rozetlerimiz var. Arkadaşlar lütfen katılın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. O zaman videomuza geçelim. Ay ne uyumuşum ya. Çıkayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fırın dükkanı açmıştım. Fırın dükkanına gideceğiz şimdi. Sütümüzü içelim de sabah sütü iyi gelir. Ne derler? Sabah sütü her zaman iyidir. Bir de şöyle kurabiye alayım da birazcık kurabiye yiyeyim ya. Hatta pasta da yiyeyim. Sabah kahvaltı. Böyle bir tane de mantar yemeği var. Pancar çorbası yiyeceğim bir tane de. Bir tane de tavşan yemeği. Evet, tavşan yemeği. Yiyelim şöyle.
Belli oluyor.
Şöyle sıcak sıcak yiyelim, şöyle oturalım. Oh. Oo, kurabiye çok güzelmiş arkadaşlar. Vallahi çok güzel, o kadar güzel ki. Neyse pasta yiyelim, boş ver onu ya. Oh. Çok güzelmiş. Evet çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Ah, bitti pasta be. Pastayı bitirdim resmen. Neyse bir tane pancar çorbası.
Emir, bu kanalların
Bundan da biliyorum.
Var ya kanal.
Tamam, sabah kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi şunları koyalım.
Şu kanal var burada.
Ben yine de kurabiyeyle
Allah Allah.
iki tane süt alacağım. Lazım olur, acıktığımda yerim. Bir de pasta alsam yeter bana. Hatta patates aldım belki. Şimdi birazcık uzun sürecek de o yüzden. Mahmut kardeşim de orada arkadaşlar. Biliyorsunuz ikiz kardeşim. Şöyle. Evet tamam. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Tamamdır. Yeni dükkan açmıştım. Unutmayın. Neyse arkadaşlar şunları bir... Arkadaşlar bu söylemek istediğim bir şey var. Ayakkabım nerede? Botum. Envanterimdeymiş. Arkadaşlar bir de size söylemek istediğim bir şey var.
Şimdi söyleyeceğim ama kızmayın. Şimdi şey olabilir. Yani şey neydi ya? Söyleyeceğim. Arkadaşlar şey olabilir. Oyundan bir anda bir yere internet siteye girebilirim. Yani daha demin ikide bir girip duruyor. Tabletimde bir sorun var. İnternet siteye girerse ben bilmiyorum yani olabilir. Evet arkadaşlar. Böyle hem fırıncı hem de sütçü dükkanı. Bir de Mahmut kardeşim var burada. Dükkan açmış bile. Hey Mahmut kardeşim ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun ya kardeşim? Hiç öyle fırın dükkanımı açıyorum şimdi. İyi hayırlı olsun. Daha dün yapmıştın oraya ama hadi olsun. İyi ki müşteri gelir ilk defa. <clears throat> Hani ilk keşke müşteri gelse var ya. Of of. Neyse hadi görüşürüz. Dur bakayım ya. Ben bir şey deneyecektim. Ne deneyecektin kardeşim? Dur dur deneyeceğim. Hayır arkadaşlar. Hı. İnternet. Şöyle. Şöyle. Bir şey mi gördüm ben orada? Neyse görmemişim. Neyse köylü. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum, tamam mı? Tamam. Anam kapıyı niye kapattın kardeşim ya Mahmut? Ne ya, ne kızıyorsun? Git dükkanını aç. Evet arkadaşlar bunları dışarıdan açıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Şöyle açalım böyle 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 böyle. Kasiyer tam da burada arkadaşlar. Kasiyer tam da burası. Ben hem kasiyerim hem de şeyim arkadaşlar. Tabii çıkış yerim neresi bilmiyoruz. Çıkış yerini yapmamışım. Yapacağım hayırlısıyla şöyle. Burası çıkış yerimiz. Şöyle baltayla kazalım. Şunu kazdım ya arkadaşlar. Bu sandığı şöyle koydum. Bunu da böyle koyduk mu? Yok yok olmadı olmadı ya. Olmadı arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım tekrardan. Kapatalım orayı da. Buradan çıkıyoruz. Bir şey olmaz. Tek yapmamız gereken müşteri beklemek. Şöyle. Gel vatandaş gel. Sütümüz var, ekmeğimiz var. Ne isterseniz var vatandaş gelin. Yakında yeni ürünler de gelecek arkadaşlar. Aha Mahmut abi bir şey. Aa Mahmut kardeşim bir şey istiyor. Ne söyle ne? Ne oldu? Ne istiyorsun yine? Ne?
Bir tane süt, bir tane mantar, ay bir tane ekmek mi? Evet. Tamam geliyorum, bekle. Evet arkadaşlar, bir tane ekmek, bir tane süt dedi. Süt ver. Kurabiye var mı? Var var, ben veririm sana. Allah Allah Allah. Gel şöyle gel, sen daha bırak. Ben uğraştım ha. Aa Mahmut kardeş. Şöyle. Şöyle. Tamam bıraktım. Aa, bir tane de kurabiye bıraktım.
Ne? İçecek mi? Tamam. Meyve suyu alayım mı?
Şöyle şunu ben bir alayım Mahmut kardeşim. Şöyle hop. 7 tane kurabiye bıraktım. Ben gidiyorum, tamam mı? Tamam. Hatta dur dur, para almayı unuttum. Toplam bir dakika. Şöyle tamam. Şöyle alayım. 2 elmas, 2 zümrüt. Tamam hadi teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Allah Allah. Seninle mi uğraşacağım ya? Kapı kapandı. Hop şöyle yaptık. Tamam.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Sen mi canlı ben?
Seveceğim. Sevmeyeceğim mi?
Ben sana kanat uzatıyor. Ispanak da var acıcık.
Tamam.
Kusabilir miyim?
Kusa mı? Hı, kusabilirsin. Ama tuvalete kus. Ay buraya değil. <laughs> Evet arkadaşlar gittik geldik. Evet şöyle hatta buraya böyle bir yer bırakacağım. Böyle bir yerden çıkıp gireriz. Ha, bunu da şöyle koysam yeter, tamam. Böyle ilk paramızı aldık arkadaşlar. Bir de bir tane sıçrama iksiri, bir tane de görünmezlik iksiri aldım. Çakmayın. Çattık. Hatta iki tane görünmezlik iksiri almışım. Paramızı. Nedense bugünler hep Mahmut abi istiyor da. Mahmut kardeşim istiyordu, neyse. Buraya da böyle cam eklerim arkadaşlar yani. Bugün de işte dükkana hiç şey gelmedi ya. Müşteri gelmedi arkadaşlar. Ne yapsam, dükkanı kapatsam mı artık? Neyse biraz daha bekleyeyim, ondan sonra kapatırım. Arkadaşlar ben acıktım ya. Şuradan bir yemek alsam. Şöyle ne vardı? Patates vardı. Bir tane 6 tane patates. 6 tane ekmek alsam yeter. Şöyle 15 tane oldu. 13 tane oldu. 10 tane oldu. 8, 7, 6 tamam. 6 tane patates, 6 tane ekmek, 2 tane de süt var envanterimde, tamamdır. Şöyle bekliyoruz.
Bir dakika, ekmeğimiz nerede? Tamam, şunu şöyle koyduk mu? Şimdi böyle, böyle, tamam. Şöyle bir de ekmek. Çok güzel vallahi. Bir tane de süt. Oh, mis gibi vallahi. Patatesi çok severim arkadaşlar. Yorumlara yazın, patates sevenler varsa yorumlara. Ah, çok güzel vallahi, ekmeğimizi de bitirdik. Ay, ağzım kurudu. Oh, vallahi çok güzeldi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, böyle şimdi boş verin. Şimdi arkadaşlar Mahmut abi trollümüzü başlayalım. Evet, dükkana zaten hiç kimse gelmiyor. O zaman trollümüze başlayalım. Kapatalım dükkanı. Şöyle hop hop hop. Hop hop. Hop şöyle. Evet. Kapattık neredeyse. Hoppa. Aynen aynen şöyle kapattık arkadaşlar. Evet. Şimdi gidebiliriz. Yuppi. Kapıyı sessizce açayım da belki uyumuyordur. Dükkanı kapatmamış bu. Neyse ben kapatayım. Mahmut kardeş, Mahmut abi dükkanı kapatıyorum. Ya ne halim varsa gör ya. Kapatmayı unutmuşsun. Tamam. Arkadaşlar kapattım. Şimdi birazcık eve gideceğim. Ondan sonra geleceğim. Mahmut abinin yani bir şeyler yapacağım işte arkadaşlar yarın sabah. Hatta bugün akşam yapsam diyeceğim de yani bugün akşam yapsam. Yok yok, yarın sabah yaparız arkadaşlar. İyi geceler. Ay ne oluyor be, kafamı vurdum Allah Allah. Ay. Günaydın arkadaşlar. Ha, uf, yani bugün de çok güzel bir gün. Ay, şöyle bir esneyelim. Oy. Oy. Boynum ağrıyor valla. Evet arkadaşlar, bugün Mahmut abi trollüyor. Setimizi çıkartalım, şöyle belli ediyor. Çıkarttık. Bekle Mahmut abi. Hatırlıyorsunuz Mahmut abi arkadaşlar bu zamanlar polisti. Evet. Şöyle çatısına konduk. Şöyle sıçrama iksirini alalım. İçtik böyle. Görünmezlik iksirini içelim. Şöyle içtik. Görünmezlik iksiri 2 dakika. Bir kere daha içeyim, 4 dakika olsun.
7 dakika tamam. Görünmezlik iksiri 7 dakika. Şöyle hoppa. Aha, dükkanı açıyor arkadaşlar vallahi. Ay şu dükkanı da açayım ya. Şu kapıyı da açayım da birazcık havalansın. Heh, şöyle. Neyse birazcık kapatayım. Evet arkadaşlar, sessiz olun. Kapıyı açtı. Beni görüyor mu lan bu? Şu cam da var ya, ne kadar simsiyahmış ya. Neyse boş ver onu şimdi. Oh. Ne oldu lan? Lan! Ne oldu? Sandık kendi kendine açıldı. Mahmut abi beni görüyor mu? Lan bu kim onun? Lan görüyorum lan seni. Lan siz. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Nereden girdin lan sen? Hey nereden girdin? Görüyorum seni, merak etme, ben büyücüyüm salak. Ha, doğru arkadaşlar, ben unuttum onu. Mahmut abi sana troll yapacaktım. Çık şuradan. Ya Mahmut abi troll yapacaktık, o da mahvoldu ya arkadaşlar. Neyse boş verin. Çıkamıyoruz. Nasıl çıkamıyoruz? Görüşürüz Mahmut abi. Evet arkadaşlar, trollümüz iptal oldu. İptal oldu. Bakalım arkadaşlar, siz beni görebilecek misiniz? Hadi bakalım. Hani neredeyim? Hani elim nerede? Hani? Hani elim? Hani elim? Hani elim? Anam uçuyorum lan, uçuyorum lan, uçuyorum, uçuyorum arkadaşlar, hiç kimse görmüyor mu? Harbiden he, uçuyorum bak şu an. What? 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 Birazcık da odun kıralım yani, ne yapalım? Al şunu, şimdi görüyorsunuzdur. Aa, görünmezlik iksiri bitti. Neyse yapacak bir şey yok yani. Gidelim birazcık odun kıralım. Hop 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 yavrum. Sütlü yumurtam, bal yavrum. Şöyle şöyle sütlü şöyle şöyle hop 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 hop. Ağaçta da ne odun varmış ha. Fidanlar düşerse ne yaparız? Ana fidan düşmüş. Niye hem de iki tane. Şöyle ekelim. Bunu böyle, bunu da şöyle ektik. Büyü lan büyü lan büyü. Kafanı kırarım. 10 tane odunumuz oldu. Şimdi bu 10 tane odunla ne yapabiliriz? Söyleyeyim bakalım.
Şöyle yapabiliriz. 40 tane, 8, 12 tane bundan. Bir tane çalışma masası yapsak yeter. Bir tane çalışma masası. Şöyle hop hop yapalım. Şöyle. Şimdi şöyle demirden kılıç yapsam ne olur? Şöyle çift lazım bana. Çift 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 çift. Merdiven de alalım, böyle lazım olur şöyle. Daha alabileceğim bir şeyim var mı? Bakalım. Neyse yok, şu çalışma masasını da alalım. Beleşe bulmuyoruz nasıl olsa. Şu 18 tane çifti lazım bana. Lazım değil. Büyümüş mü lan o ağaçlar? Aa büyümüş. Büyümüş mü? Dur bakayım. Ya büyümemiş. Ağacı şöyle koyayım da. Ağacın kabuklarını tazeleyeyim arkadaşlar yani ya. Yeter. Benim ağaçlarım, yeşilliklerim böyle tazelenmesin mi? Ha arkadaşlar? Tazelenmemişsin mi? Yorumlara yazın bakalım. Ben hala görünmezim bu arada. <laughs> Şaka yapmıştım size. Yorumlara yazın, benim ağaçlarım tazelenmemişsin mi? Tazelensin yani, değil mi ya? Şöyle ya. Oh. Şunları da yapayım şöyle. Hop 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 şöyle. Hepsini de yapalım. Tamam. Hop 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 hop. Şöyle şöyle şöyle. Oo şöyle arkadaşlar yani. Faydalayalım ağacımızı ya. Faydalandıralım yani. Bunları kim ödüyor? Babamız mı ödüyor? Allah Allah, ağaçlarımız faydalansın, yeşilliklerle dolsun. Şöyle. Birazcık fayda görsünler yani arkadaşlar. Birazcık kırdım ama olsun. Evet ya. Şu sarmaşıklar yapamıyoruz ki zaten. Demek edecek. Bunu da yaptık. Bir tane kırsam diyorum. Böyle kıracağız bunları şimdi.
Şöyle kazıyoruz. Hop şöyle hop. Böyle yaptık. Şimdi şöyle bir kırsak. Neyse bu kadar yeter. Yaptık. Kırık taş lazım. Kırık taş, kırık taş. Kırık taş. Ben bulurum. Sen sakin ol. Hı? Şöyle kazıyoruz. Bunu bir YouTuber'da görmüştüm. Böyle kale yapıyordu. Ben çalışma masasını nereye koydum? Ha, oradaymış. Gel buraya. Seni kırık taşımla yeneceğim oğlum.
Ömer.
Durun.
Emir gel Emir. Hadi. Hadi yemek ye.
Ne? Bekle.
Gel lan.
Bekle. Şunu alalım.
He, şurada.
Şöyle. Bunu da. Bunu da.
Gel lan.
Da bir dur ya. Şöyle bir açayım.
Sen aç değil misin? İyi.
Bekle ya. Bir videonun daha sonuna gelelim. Hepinize görüşmek üzere. O zaman ne yapalım yani, olmadı. Hop şöyle bunu. Aa, bunlar.
Ama çorbayı yapmışsın ya sen çorbayı.
Ne diyorlar?
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz ve o zaman
Yemeği sade oluyor.
bye bye. Görüşürüz.